Karanlık bir sokakta kapattım mı gözlerimi? Beat'e tutuldum ve kastım ulan dişlerimi. Bu son sardığım sigara harbiden titretti. Maddeye sarılan ben değil, temiz düşlerimdi. Çık sokağa karıştır, talan et kocaman şehri. Ölür müyüm acaba ben de görmeden yerimi? Ya da terk etmeli bu semti, iyisi bu şehri. Susturamıyorum kafamdaki lanet sesleri. Yaylanın sokakları ilk kez bu kadar dar geldi. Fevzi Çakmak'ta öylece bir ileri bir geri. İsmek Mexico City bizlerin bad tripleri. Hava soğuyor, kafam düşüyor harlı ateşi. Loş sokaklar, boş caddeler, susmayan sirenler. Kafamın içinde şimdi şeytani fikirler. Organize çetelerle soğukkanlı cinayetler. Bir de daha kirlenmemiş bembeyaz o siciller. Hey, bu sokaklarda gasp edildi benim düşlerim. İstanbul'un cafcaflı taraflarında gezmedim. Ben Beyoğlu'nda bir villada dünyaya gelmedim. Bu semtin sokaklarında kirlendi lan gençliğim. Salaş pantolon giy ve hadi daldar sokaklara. Oyun oynamadın ki sen, esrar çevirdin parkta. Aynasızlar gelince bütün eşyayı zulala. Sonu yok bu yolun sen ne kadar hızlı olsan da. Bir mahkum misali şimdi ellerimde pranga. Hızlı olmalısın keke, adalet yok sokakta. Asla boyun eğmedim, karşı çıktım haksızlığa. Erkek değil kahpedir el kaldıranlar kadına. Sokağın çocukları kimseyi incitemez ki. Zaten hayat vurmuş onlara en büyük darbeyi. 15'inde aşık olmuş, o maddeyle uyuşmuş. 17'ye geldiğinde psikolojisi bokmuş. Biraz sessizlik, biraz alkol, bir de deniz kenarı. Hangi madde bünyemde bu kadar huzur yarattı? Tam almışken bütün bokları bırakma kararı. Bir dumanla birlikte yine gözlerim karardı. Cansever misali homie nöbetteyim sokakta. Uykusuzluğum eşdeğer bir bekçi memuruyla. Saat sabah 5 suları, bir cinayet kuytuda. Faili meçhuldense de zanlı gayet ortada.